Dolmalık biber göbeği ile hazırladığım tarifi paylaşıyorum sizlerle. Kahvaltıya hazırlamış olduğum bir lezzet. bir kilo kadar dolmalık biber göbeğinin çekirdeklerini temizleyip bu tarif içerisinde değerlendirdim. Daha önce hiç denemediyseniz, biber göbeği pişirmediyseniz tavsiyemdir. Bir defa da olsun deneyin. Saplarından ayırmış olduğum, çekirdeklerinden temizlemiş olduğum biber göbekleri. Küçük boy bir tane patlıcan vardı. Bu tarif içerisinde değerlendirdim. Yıkamış olduğum patlıcanı alacalı şekilde soydum. Dörde böldüm. Diğer malzemeleri doğrayana dek bir tane küp şeker içerisinde bekleteceğim. Şekeri eritip karıştırıyorum. Şekerde bekleyen patlıcan acısı olmaz, kararmaz ve yağ çekmez. Büyük boy bir tane kuru soğan, üç tane domates. Tavaya zeytinyağı, doğramış olduğum soğan, temizlediğim biber göbekleri, şekerde bekletmiş olduğum patlıcan. Ara ara karıştırarak malzemeleri pişireceğim. Hazırlamış olduğum tarif için üç diş doğranmış sarımsak kullandım. Sarımsakları ekliyorum. bir çay kaşığı tuz, domatesler. Kısık ateşte domatesi çok fazla öldürmeden tarifi pişirmeye devam ettim. İçerisine pul biber ve kırmızı toz biber ekledim. Karıştırıp ocağı kapatacağım. Yine sizlere anlatırken lezzetini bildiğim için yutkunduğum bir tarif oldu.
Hazırlamış olduğum tarifi servis tabağına aldım. Üzerine biraz maydanoz serpiştirdim. Çayla nefis oluyor. Kahvaltıda yedim. Bugün sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken sıkılmadınız. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.